Ne yapalım valla?
Geldiniz.
Yok şey.
Abla yeşil içeride kesici. Şöyle yapacaksın.
Annemden öğrendim tabii ki. Eskiden misafirlere yapılırdı ama şu an herkes kendi evinde, şu an herkes yapılabiliyor. Patatesli de yaparsın, kıymalı da yaparsın isteğe göre, ıspanaklı da yapabilirsin.
Annemden, babamdan, atalarımızdan belledik yöresel ürünümüz olduğu için bu işe karar verdim yapmaya. Ondan sonra başladım yapmaya. Çocuklarımı okuttum. Biri doktor kızım, oğlum hemşire, biri mühendislik okuyor. O şekilde çalıştım, onları okutmaya çalıştım. Özel günlerimize, düğünlerimize, misafirlerimize, özel günlerimize annem yapardı. Ondan öğrendim gençliğimde, çocukluğumda. Ondan bu yana yapmaya devam ediyor sürekli.
Şöyle şey tüpü kısalım azıcık da. Annemden öğrendim tabii ki. Annem yapardı. Biz de küçüktük. Annemin eline baka baka öğrendim. Kıymalı tandır böreğimiz var. Patateslimiz var. Bu da tandır böreği. Yazma çöreğimiz var yavrum. Çok güzel. Bizim buranın çok gider. Çubuğa ait çok güzel. Ankara'dan dahi müşterimiz çok bizim. Hele yazın.